Ben dizide oynamak istiyorum. Hani böyle şey değil, böyle oynamak değil, hani böyle var ya film diyorlar.
Tamam, deneyimleriniz neler?
Oo, çok deneyimim var.
Nasıl deneyimleriniz var mesela?
Mesela simit sattım. Ya öyle bakmayın, yeterli değil mi simit satmak?
Bir katili oynayabilir misiniz?
Katili. Ha, oynarım. Çünkü 3 tane sinek öldürmüştüm aynı anda. Evet.
Şimdi sinek öldürdünüz de biz arı öldüren arıyoruz.
Ne?
Arı. Eşek arısı.
Evet. Ha.
Beyefendi, bu arkadaşın adı neydi? Ona göre ben meşhur olmak istiyorum da.
Ne ismin senin ya?
Benim adım Derya.
Ah Derya'cığım benim.
Ha. Ha.
<laughs> Lan bu deryalar da çok yavşaktır genellikle.
Aa, şarkısı da var Derya'nın.
Evet.
Derya Hanım, ben oyuncu olmak istiyorum. Ama evet.
Oduncu mu? Oduncu.
Oyuncu.
Ha. Tamam, pardon.
Canım senin torpilin var mı? Yönetmen tanıyor musun?
Ya ben
Yapımcı tanıyor musun sen hayatım? Ha?
ya bizim öyle bir komşumuz vardı ama çok acıdı.
Fahriye abla mı?
Evet, Fahriye abla.
Ne iyi komşumuzdun sen Fahriye abla.
Fahriye abla. Erzincan'da galiba şimdi.
Ah, ah.
Ben şimdi öyle tanıyorum ama ne yapacağım ben şimdi, oynamak istiyorum. Hem dizide oynamak istiyorum, meşhur olmak istiyorum.
Canım sen eğitimden sonra...
Ben oynatırım. <laughs> Tam yerine geldiniz. Bu benim ihtisas alanım. Bırak onu.
Siz nasıl siz nasıl ihtisas alanı olacaksınız ki? Siz simit satmışsınız. Burada koskoca Derya Hanım var.
Ya boşver ya. Siz ne filmler çeviririz bir bilseniz.
Evet, siz beyefendi.
Ha.
Arı öldürmüşlüğünüz yok, katil olacaksınız.
Ha.
İnandırıcılığı olmaz.
Vallahi Allah yani.
Olmaz.
Arının sinekten ne farkı var? İkisi de vız vız eden böcek değil mi?
Arı daha güçlü, daha kuvvetli, <laughs> daha büyük.
Daha büyük, evet. Ama büyük sinekler de var.
Ama Derya Hanım, ben korkmuş rolü yapabilirim. Çok güzel yapabilirim. Çığlık da atabilirim.
Canım sen ne yap biliyor musun?
Çığlık atarsın. <laughs> Çığlık atılır zaten. <laughs>
<laughs> Zaten kapıda yazıyor her türlü çığlık özenme itinayla atılır diye. <laughs>
Tehlike anında zaten olur. Onlar oluyor.
Mesela ağlayabilir misin?
E tabii ağlarım yani. Her şeyi yapabilirim.
O zaman ağla.
Belki
Şimdi ağla da görelim.
ya ben şimdi ama şimdi çok hazırlıksız geldim. O yüzden ay,
Ağlamanın hazırlığı mı var?
Yönetmen sen ağladığını hazırlıksız mı geldin diyeceksin.
Ağlayana hazırlık mı yapıyormuş?
ama orada bir çekim aşaması olacak. Ben de ona göre yapabilirim. Ama siz bir şey...
Hayır, ben bu şekilde çalışamam. İmkanı yok. Siz ağlayabilir misiniz?
Ben.
Benim annem ağlıyordu da ondan görmüşlüğüm var. Ağlayayım isterseniz.
Beyefendi, yönetmen size ağlayın dediği zaman annemden görmüşlüğüm mü var diyeceksiniz.
Tabii ki şimdi size söylüyorum, ben annemden görmüşlüğüm vardı.
Şimdi ağlayın o zaman.
Ağlayabilirim, evet. 1, 2, 3. Şey söyleyin.
Evet, oyun.
Ha. <coughs>
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Bir dakika. Bu ilk şeydi. Ha, alıştırıyor, evet.
Alıştırıyorsunuz kendinizi, tamam.
Bak, güzel, değil mi?
Gerçekten çok etkileyici oldu. Seyirci de bundan etkilenecektir, duygulanacaktır.
Bayıra gelmiştim de çıkamadım yukarı.
Ve muhtemelen kanalı değiştirecektir.
Yok, vites değiştirecektim. <laughs>
Siz bizi ancak rezil edebilirsiniz.
Evet. Ya ben kendi yeteneklerim olduğunu, bir şeyin umutlarımı, ümitlerimi kırdınız ya. Yeşeren umutlarım vardı benim ama siz öyle dediniz ki katil yapamam.
Beyefendi ağlayamıyorsunuz bile.
Ha, daha başka.
Biz ağlayan, aynı zamanda katil potansiyeli olan bir oyuncu arıyoruz.
Evet. Ha, ben biraz düşüneyim, siz sorun buradaki kişilere sorunlar daha belki yeteneklidir. Ben sonra söyleyeceğim yeteneklerimi.
Peki canım, sen ağla.
Bu bile yeteneksiz mi zaten?
Ben kendime güveniyorum. Mutlaka da hem oyuncu olacağıma inanıyorum ama şimdi ben hemen böyle deyince anlayamam. Hemen böyle yapamam. Böyle bir çekim aşaması olur ancak. Ondan sonra yapabilirim.
Ben yönetmene söylerim. Derim ki bu arkadaş ancak çekimde ağlayabiliyormuş. Biz bunu bir değerlendirelim derim.
Tabii çok iyi olur.
Hı.
Canım sana güle güle. Hayatta başarılar, bol şanslar.
Ama niye öyle diyorsunuz Derya Hanım? Ben çok yeteneğim olduğunu düşünüyorum.
Ah canım, zaman kaybı. Hadi başka kapıya.
Derya Hanım, pardon, öğretmenim. Çok güzelsiniz.
Yemezler.
<laughs>
Canım sen nereden eğitim aldın?
Ama gözleriniz bir başka bakıyor.
Bunu iletirim.
Kime?
Eminim bir faydası olur yönetmene.
Yönetmene değil, ben size iletiyorum. Bunu sizde kalmasını istiyorum kelimelerimin. Niye?
Bende etki etmiyor.
Ama kardeşim yönetmen de bayan ha.
Aa, o zaman başka.
İletsin.
Evet, evet, evet. Olabilir. Güzelmiş.
Ama ben şimdi ağlayabilirim belki.
Sen ağlayacaksa biraz sonra
Çok korkuyorum.
Sen ağla, telefona çek, bana gönder.
kovulunca ağlayacaksın. Evet. Ağlamayı mı gönderecek?
Evet, ben daha sonra ilgileneceğim.
Tamam.
Hocam ben atayım mı arkadaşı dışarı?
Benimle ne zaman ilgileneceksiniz?
Bir dakika ya, kameraman da bir şey söylüyorlar.
Atayım mı dedim arkadaşı dışarı?
At.
Yok kalsın ya, ağlayacaksın.
Ortadakini.
At gönder şunu.
Tamam yavrum.
10 dakika dolmuşsa zaten 60 yıl sayılır.
Hadi canım kalk. Hadi.
Ama Derya Hanım.
Hadi, hadi, hadi.
Ağladı kız ya.
Evet, acayip bir ağlıyor. Hem de ağlamak ne kelime?
Yırtınıyorum. Yırtınıyor. Ya. Siz duyguları.
Siz kendinizi ne zannediyorsunuz?
Evet.
Buraya geçmişsiniz.
Ben burada yapımcıyım. Anladın mı beni?
Tamam bekliyorum.
Sizinkilerle uğraşamam.
Benim torpilim var. Hem de çok güzel ağlayabilirim.
Bin torpilin üzerine git. <laughs> Suriye zaten savaşta.
Torpilim de al gel.
Suriye'ye doğru git.
Arkadaşlar ciddi bir proje var. Bakın.
Tamam, ben de çok ciddiyim zaten.
O zaman kimden torpilin varsa onu al gel.
Ciddi insan gülemez zaten. Sen git o zaman. Çok ciddiysen gülemezsin.
Ciddi bir projeymiş burası. Beyefendi lütfen karışmayın.
Ben karışmıyorum ha. Ara sıra karışırım. Çay şekeri gibiyim.
Üçü bir arada.
<laughs>
Tamam ben o zaman pazartesi günü torpilimi de alıp geleyim o zaman.
Aa, al torpili.
Sağ ol ya.
Üzerine bin. Suriye'ye doğru git. Savaş var orada.
Beyefendi siz niye karışıyorsunuz?
<laughs> Dedim ya çay şekeriyim ben.
Allah'ım ya. Şurada Derya Hanım'la ciddi bir proje hakkında konuşuyorum.
Öyle mi? Ciddi mi?
Evet, gayet ciddi.
Lütfen ne zannediyorsunuz? Sabahtan beri ciddi proje diyorum.
Ay korktum. Anne.
Lütfen kendimize gelelim.
<laughs> Ben de burası güldürü programı zannettim.
Tamam o zaman Derya Hanım, ben pazartesi günü geleceğim.
Öyle miymiş? Ha, o zaman ben ciddi olayım ya.
Tamam canım, sen pazartesi gel.
Evet. Biraz ciddi ol.
Görüşürüz pazartesi günü.
Yürü. Yürü.
Ah.
Oh rahatladım ya. Değil mi yani? Herkes benim gibi olsun, benim gibi anlayışlı olsun. Ne kadar iyi. NATO kafa, NATO Varşova Paktı.
NATO mermer.
Ya. Ha, ha Hasan.
Evet.
Aa, bak yeni bir izleyici geldi bak bak.
Ha.
Çocuk oyuncu geldi.
Bak bak yeni.
Yavru kurt geldi.
Yavru kurt geldi.
Evet.
Parça çalındı mı?
Ha.
Ne, nasıl çalındı?
Kim çaldı?
Bilmiyorum.
Kim çaldı? Anne.
Aa, daha 2 dakikam var ha. O zaman program devam etsin.
Ben de bir tane parça
Çocuk oyuncumuz da geldi.
Çocuk oyuncumuz geldi.
Evet.
Hadi oynayalım çocuklar.
Hadi oynasana.
Hadi oynasana.
Nerede?
Harmandalı oynuyorsun.
Hadi Harmandalı oyna.
Yanında Zeybek'le birlikte. Karışık olsun şöyle ağzımız tatlansın.
Oyna oyna.
Ne oldu?
Oyna oyna.
Canım ben seni seçtim. Sen kesin oynayacaksın.
Kesin. Aa.
Kesin.
Ben seni seçtim. Haberin olsun.
Seçildin.
Nerede oynayacaksın biliyor musun?
Nerede oynayacaksın? Kumda oynayacaksın.
Yok.
He?
Oyna oyna.
Yok
Başla.
Gitme değil al gel gel oyna gel gel gel.
Yürü. Aa. Şimdi yani insanın asabını bozma.
Yok ya, ben arıyorum.
Otur oturduğun yerde. İnsanın sinirimi o kadar yükseltiyorsun ki zannediyorum ki sinirim Eyfel Kulesi. Zannediyorum ki kadın gibi ne diyor o? Hürriyet heykeli. Heh.
Ne haber? İyisin.
Hı hı.
Nerede Yunuslar?
Onlar orada çalacak.
Derya Hanım mıydı ya? Derya da değil mi?
Derya.
Ben deryaları çok severim ya. Hep evimin bir deryaya karşı olmasını isterdim.
Lebiderya yani.
Evet, ne kadar güzel olurdu derya. Bakınca derya. Öteki tarafa bakınca deryanın da deryası. Ne kadar da güzel demişler değil mi? Şair ne güzel demişler.
Annem
Şair ne güzel demiş değil mi? Aman bir derya. <laughs> Deryalar. Şiir miydi o neydi? Bilmiyorum işte ya bir şey. Siz mi bestelediniz o deryalar şeyini, şiirini?
sanırım dedem bestelemiş.
Deden. Vallahi isabet etmiş. Seni de dünyaya çağırmamla çok çok isabet etmiş.